Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Motofest'e gidiyoruz. 13.sü düzenleniyor bu sene. Ankara'dan saat 10.30 civarı yola çıkıyoruz. Önce bir Bayram abinin yanına uğrayacağız. Bayram abiyle buluşup iki motor şeklinde gideceğiz. Orada Ankara'dan giden arkadaşlarımız var, evet. Yaklaşık bir 10 kişilik bir ekip bizi orada bekliyor. Biz de işlerimizden dolayı Perşembe günü sabah 10 gibi yola çıkma durumunda kaldık. Ama bir şey kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Maksat birlikte olmak, eğlenmek, o anın tadını çıkarmak diye düşünüyorum. Bayram abinin yanına gidelim. Oradan tekrardan videoyu başlatırım. Ara ara videoyu, kamerayı açıp kapatacağım. O yüzden izlemede kalın. Teşekkür ederim. Ne yaptınız abi? <laughs> İyi abi. Hoş bulduk. Ne var ne yok abi? Arkadaşlar Bayram abiyle buluştuk şimdi. Saat kaç? 10.30'tu benim evden çıkmam. Şu an işte hazırlanalım çıkalım. Saat 11. Konya yoluna, oradan Eskişehir yoluna bağlanacağız. Oradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Biraz şehir içinde trafik vardı. Yeni Eskişehir yoluna çıkabildik. Evet, Eskişehir yolundayız şimdi. Yaklaşık bir 600 küsür kilometre yolumuz var. Acelemiz yok. Bugün Perşembe akşam 9 gibi falan orada olmayı planlıyoruz. İnşallah güzel bir yolculuk olur. Güzel bir festival olur diyor. Arkadaşlar burası da Eskişehir yolu. Temelli'ye doğru gidiyoruz. Oradan sonra da Polatlı var. Polatlı'ya burası nereden baksan şu an 40-50 kilometre var.
Polatlı Ankara merkeze yaklaşık 80 kilometre falan uzaklıkta. Hava güzel. Yol güzel. Devam. Daha çok bir şey olmadı. Evden çıkalı 40 kilometre falan olmuş. Daha çok yolumuz var anlaşılan. Sürmeye devam ediyoruz. Polatlı'ya geldik. Yani bir 85 kilometre yaptık şu an için. İyi bir kilometre bence. PCX'den uzun yol. Bence gayet hızlı işiniz yoksa gayet güzel. Yere doğru gidiyoruz. Eskişehir'e 160 kilometre gösteriyor buradan. Eskişehir, Bursa. Yok, Eskişehir, İnegöl, Bursa, Göynük, Bilecik, bilmem ne, öyle gideceğiz herhalde. Ben bundan 2 hafta önce daha buraya gittiğim için biraz tecrübeliyim bu konuda. Yolu takip ediyoruz işte, dümdüz gidiyoruz yani. Sıkıntı yok. Biraz sonra Sivrihisar var. Sivrihisar Eskişehir'e bağlı bir ilçe. Gönül Dağı dizisinin de çekildiği bir ilçe. Instagram'da drone çekilmiş videosu var. Girip izleyebilirsiniz. Arkadaşlar birazcık festival hakkında bilgi vereyim. Bu Balıkesir'in 13. Motosiklet Festivali. Ayvalık'ta Cunda Adası'nda olacak. Geçtiğimiz senelerde arkadaşlarımız gitmişti. Gayet memnun kaldılar. Ben de bu sefer ayarladık yani kendimizi. Söz verdiğim arkadaşlarım oldu. O yüzden ayarlamaya çalıştım. Bu şekilde. Şimdi iki arkadaş Bayram abiyle beraber yola düştük. Videonun başında da söylediğim gibi yani en az Ankara'dan 10 kişi, İstanbul'dan da tanıdığım iki arkadaşım gelecek. Bayağı kalabalık bir festival olacağını, çünkü Perşembe günü başladığına rağmen çarşamba günü, hatta salı gününden oraya gidenler olmuş. Ama çarşamba saat öğlen 12 itibariyle girişler yapılabiliyordu. Biz de perşembe günü kendimizi ayarladık. O yüzden perşembeden yola çıktık. Akşam orada olacağız Allah nasip ederse, bir kaza bela olmaz ise.
Güzel bir festival olacağını düşünüyorum. Yani festival bahane. Orada arkadaşlarla, tanıdık eş dostla beraber vakit geçirmek. Çünkü herkes işten güçten dolayı kimseyi Ankara'da bile olsak arkadaşlarımızı yan yana gelemiyoruz. Aynı mahallede de oturduğum arkadaşımla bile yan yana gelemiyorum ki yani uzakta olan arkadaşlarla nasıl denk geleceksin? Herkesin kendine göre işi gücü var. O yüzden böyle bu tür etkinlikler bizlerin hem sosyalleşmesi için hem arkadaşlarımızla vakit geçirmemiz için gayet güzel oluyor. O yüzden yani festival iyiymiş, kötüymüş, ama yeri iyiymiş, rahatmış, değilmiş, ben çok takılmıyorum. Yani bu konuda birazcık ben esnek davranıyorum. Yani yemek konusunda da olsun, bir şekilde karnımı da doyururum. Bir yerde de yatar uyurum. Yani benim için bu tür şeyler çok sıkıntı değil. Yani kafamız rahat olsun, eğlenelim. Başka bir sıkıntı yok yani benim için. Her şeyin de başı sağlık diyerek bitirelim. Yolumuza devam edelim. Görüşürüz. Burada melodili yol çıkmış burada. Bak. Bak burada da Türk marş çalıyor. Bursa'ya doğru gidiyoruz. Kamerayı açık zannediyordum. Açmayı unutmuşum. Şimdi fark ettim. Eskişehir içine girmeden kenarından, kıyısından, köşesinden gidiyoruz. 240 kilometre oldu şu an için. Yolumuz devam ediyor. <clears throat> Nereden baksan bir 400 kilometre var. Şu an İnegöl'e doğru gidiyoruz. İnegöl bir 15 kilometre falan. Bursa'ya da bir 85 kilometre falan kaldı. Yol güzel. Pcx'le anca bu kadar gidiyorum. Kaçla gidiyorum? 90'la gidebiliyorum. O da bana yetiyor yani bu yol şartlarında.
En son bir Eskişehir'e girmeden mola vermiştik. Benzinimizi de aldık. Bakalım ikinci molamızı nerede vereceğiz? Benzinimiz full. Şarjım da bitiyor. Bataryayı da değiştirmem lazım. Oh be, şöyle biraz serinleyelim ya. Dışarı sıcak. Yolculuğumuz devam ediyor. Şu an navigasyon 314 kilometre gösteriyor. Etkinlik alanına. Bir mola verdik Bayram abiyle. Soğuk kahvemizi içtik. Annem de ellerine sağlık patatesli börek yapmış. Onu da yedik. Annemin zaten meşhurdur patatesli böreği. Uzun yola giderken olmazsa olmaz. Her zaman çantada bulunur. <laughs> Güzel. Karnımız doydu. Nereden bahsedeceğimi de bilmiyorum ki. Daha 2 hafta önce Ayvalık'taydım. Herkes diyor ki neye o zaman da gittin şimdi de gidiyorsun. Ya arkadaşlar, o asker arkadaşım vardı. Erdi. Ta 2017'de askerden çıktım. O zamandan beri görüşmedik. Ona da ne zamandır herkes dedim ya işi gücü var diye. Ne zamandır plan yapıyorduk. Hani işte hani sen Ankara'ya gelmiyor mu? O diyor sen bu tarafa gel, şuraya gideriz, buraya gideriz. O yüzden bir türlü nasip olmamıştı. En sonunda Ağustos'ta bu izni ayrıldı. Ben de izindeydim. Görüşelim dedik. Şimdi yok ben Eylül'de Motofest'e geleceğim desem o zaman da adamın izni yok. Yine ayarlayamayacağız. Öyle şeyler. O yüzden imkan varsa Arkadaşa da söz vermiştim zaten. O zaman gittim. Ha şimdi de Bayram abiyle çıktık yola. Ta o zaman bu da 2 ay önceden planlanmıştı. Bu adama da söz vermiş olduk. Yani ben gene de verdiğim sözü tutmaya çalışırım. Allah'tan bir şey çıkmadığı sürece. O yüzden ayıp olmasın diye kimseye. Ha ben de zaten Balıkesir Motofest'i bayağıdır istiyordum. Bir ara işsiz kaldığım dönemde vardı. O zaman gidecektik. Yani hep şeyler eksik oluyor. Ne bileyim, çalışırken paran olmuyor. Paran varken zamanın olmuyor. Yani hep böyle birbirine bağlantılı şeyler olduğu için yani şu an çok şükür işimiz var. İyi kötü paramız da var. Motorumuz da var. Zamanımızı da ayarladık. Çok şükür. O yüzden sıkıntı yok. Yola çıktık. İnşallah kazasız belasız güzel bir etkinlik olur bizim için. Burası herhalde Bursa Balıkesir çevre yolu gibi bir şey ya, otoyol. Geçen geldiğimde böyle yolu kaçırmıştım. Ta Bursa'nın içine girip oradan bir daha bağlandım. Bu sefer mola verdiğimiz yerde navigasyona baktım. Sıkıntı olmasın diye. Bayram abi de peşimize taktık adamı şimdi. Yolu karıştırıp da rezil olmayalım adama. Normalde biz bu saatlere kalmazdık. Saat kaç? 4. Yani benim kendim olsam ben normalde sabah erken çıkıp gideceğim yere hava kararmadan, gece yolculuğu, akşam yolculuğu yapmadan varmayı yani kendime bir borç bilirim. <laughs> Nasıl konuştum ya, borç bilirim sanki. Neyse ya dediğim gibi varacağım yere erken saatte karanlığa kalmadan varmak isterim. Mesela pazar günü de çıkacağız işte. Pazar günü herkes yola çıkmış olacak. Ne kadar erken çıkarsak benim için iyi. Hem çok sıcağa kalmazsın. Yani yolun büyük bir bölümünü serinlikte gelmiş olursun. Hem de ne bileyim akşama kalmazsın. Ben böyle düşünüyorum.
Bakalım nasıl yani. Şimdi Bayram abiyle geldik. Onu da bir yerde hadi ben gidiyorum erken çıkacağım demek olmaz. Beraber istişare edip nasıl geldiysek o şekilde gitmeye çalışacağız. Neyse arkadaşlar. Çok konuştum galiba. Başınızı şişirmeyin. Birazcık gidelim bakalım. Tekrardan kamerayı açarım ben size. Yine bir tünel. Bayram abi gaza geldi bak, Bayram abime bak. Helal Bayram abim. Bazen bas Bayram abi, benim Pcx bu kadar gidiyor işte. Bazen bas. Sıkıntı yok, varacağımız yer aynı. Yani ben burada Pcx şehir içinde 10 numara, yakıt tüketimi hep ben 2.1 2.2 bu civarlarda şehir içinde 1.9 bile olduğu oluyor yani. Ama uzun yolda 2.7. Yani şu an 2.7 ama yani Bayram abininki Pulsar ne RS 200 olduğu için biraz hani onda şey yapmamak için tapa gaz ama zaten bunun gücü belli. 112 demine giriyor. Ya kesiciye girdiği için istediğin kadar zorla. Zorladıkça kendimizi de motoru da yormuş oluyoruz.
Tamam mıyız? Olmadı ki abi daha. Oo, olmaz ama ya.
Kullan abi.
Ha? Şurada oturan 2 dakika. Arkadaşlar sizden festivale yoksa? Festivale mi gidiyorsunuz? Nereden? Bursa mı? Biz de Ankara'dan gidiyoruz da. Arkadaşlar Balıkesir'e 60 kilometre, Cunda'ya 188 kilometremiz kaldı. Saatimiz kaç? 6'ya geliyor ve 2,5 saat yolumuz var. 8.30. Hadi bir mola daha verirsek 9'da nasip olursa festival alanında olacağız. Yolculuk çok güzel geçti. Bayram abiyle gerçekten hani çok iyiydi yol. Size de önerim, çok fazla kalabalık, sürüşünü bilmediğiniz, ne bileyim kendisinden haz etmediğiniz adamlarla yola çıkmayın. Bir bahane uydurup oradan sıyrılmaya bakın. Böyle sizi üzmeyecek, hava atmayacak, sizi sollayıp sıkıştırmayacak, ne bileyim trafiği tehlikeye sokmayacak adamlarla yola çıkmanız sizin faydanıza olacaktır. Biz hep böyle Bayram abinin motoru 200'lük, sağ olsun hiç beni üzmeden arkamdan yavaş yavaş, kendini de yormadan, ben de yormadan geldi. O yüzden dediğim gibi yola çıktığınız adamları iyi seçin. Onaçan Mevlüt abinin de bir lafı var. 2 az, 3 fazla. Yani ne fazla ne eksik olsun. 2 kişi ideal bence bu tür durumlarda. 3 kişi ve üstü fazla. Çünkü ne kadar çok adam olursa affedersiniz orada bir bokluk çıkıyor. O yüzden hiç sıkıntıya girmeyin. Kimseyi bulamıyorsanız tek başınıza yola çıkın. Ama çok kalabalıkla yola çıkmayın.
Kendi başınıza 8 saatte geleceğiniz yolu kalabalıkla 10 saat, 12 saatte gelirsiniz. Bunlar zamanında yaşandı. Beni yakından tanıyan yol yaptığım abilerim de bunları yaşadı. Bunları göz önünde bulundurursanız sizin yararınıza olur. Yolumuz devam ediyor. Tekrar Cunda'ya girerken açarım. Arkadaşlar 573 kilometreyi geride bıraktık. Kaldı bir 100, 110 kilometre falan. Güneş de tam gözümüze karşıdan vuruyor. Kamerada karanlık çıkıyor büyük ihtimalle. Güneş batmak üzere. Dediğim gibi yaklaşık bir 110 kilometre yolumuz var. Ondan sonra Cunda. Akşam ettik. Öğlen yola çıkmıştık. Akşam oldu. Saat 8:26. Ayvalık'a giriş yaptık. Buradan şimdi Cunda Adası'na, festival alanına doğru gidiyoruz. Şu anda 672 kilometre oldu. Bakalım Cunda Adası'na kadar bir 680 olur herhalde. Büyük ihtimalle öyle bir düşünüyorum. Sanırım geldik. Burada bu kadar kalabalık olduğuna göre kesin. Burada bir yerde da kayıt kürek işleri. Paramızı verip bileklik verecekler.